Sizleri başta ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Açılışımıza gönderilen mesajları sizlere arz ediyorum. Açılışını yaptığınız Engelsiz Yaşam Evi ve Kadın Faaliyet Evi'nin ayrımsız bir dünya kurma mücadelesine katkı yapacağına inanıyor. Emeği geçenlere teşekkür eder. Açılışa katılan yurttaşlarımıza selam ve saygılarımı sunuyorum. Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili.
Bu anlamlı açılışa nazik davetinize teşekkür ederim. Hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle sizi ve tüm emeği geçenleri kutlar, açılışa katılan Uzunköprülü hemşehrilerime selam ve saygılarımı sunarım. Orhan Çakırlar, İYİ Parti Edirne Milletvekili. Düzenlemiş olduğunuz açılış törenine yanınızda olamadığımdan üzgünüm. Davetinize teşekkür eder, hayırlı olmasını dilerim. Candan Yüceer, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekili. Belediye Başkanlığınızca kentinize kazandırdığınız Engelsiz Yaşam Evi ve Kadın Faaliyet Evi açılışınız töreninizin coşkulu ve anlamlı geçmesini diliyorum. Engellerin aşıldığı ve yerel yönetimlerde kadın erkek eşitliğinin sağlandığı ortak akıl ilkesiyle sunulan her projenin hayırlı olması inancıyla şahsınıza ve katılım sağlayan tüm misafirlerimize selam ve saygılarımı sunarım. Mehmet Ziyan Kesimoğlu, Kırklareli Belediye Başkanı. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Uzunköprü Belediye Başkanımız Sayın Özlem Becan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, Sayın İl Başkanım, değerli ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri ve değerli muhtarlarım, aynı zamanda uğrunda emeğimizi, alın terimizi, gecemizi ve gündüzümüzü vakfettiğimiz kıymetli Uzunköprü halkı, bir başka gurur dolu bir günde yine bir aradayız. Engelsiz Yaşam Evi ve Kadın Faaliyet Evi, Evimizin açılış törenine her biriniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Atatürk Mahallemizin kalbinde hayata geçirdiğimiz Engelsiz Yaşam Evi ve Kadın Faaliyet Evimiz benim ilçe başkanı olduğumda söz verdiğim projelerden biriydi. Sizlere bu projenin hayata geçmesinde önümü aydınlatan, farkındalığımı yükselten bir olayı bu güzel tesisin temel atma töreninde anlatmıştım. Fakat yeniden hatırlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü halk ile iletişim içerisinde olmanın ve onların kalbine dokunmanın en güzel örneklerinden birini yaşadığımı düşünüyorum. İlçe başkanlığı sürecimde beni en çok etkileyen ve evet ben bu işi başarmalıyım dediğim bir olay yaşadım. Evlatları özel gereksinime ihtiyaç duyan kadınlarımız ile bir görüşme gerçekleştirdim. Kadınlarımız ile gerçekleştirdiğimiz görüşme sonucunda onlara, onların evlatlarına ve toplumumuzun özel gereksinime ihtiyaç duyan insanların yaşadığı hayata dair büyük bir farkındalık geliştirdim.
Kadınların yan yana bir çay içmesinin, birbirlerinin gözlerine bakmasının ve hayata dair dertlerini birbirleriyle paylaşmasının kadınları özgürleşmesi açısından, kadınların özgürleşmesi açısından büyük bir önem taşıdığını düşünüyorum. Çünkü biz bir araya geldikçe birbirimizi anlıyor ve sorunlarımıza çözümler üretiyoruz. Biz geçmişten bugüne annelerimizle bir araya gelerek birbirimizin dertlerini, umutlarını, ihtiyaçlarını ve kırgınlıklarını paylaşıyor ve dayanışmamızı güçlendirmek adına adımlar atıyoruz. Değerli katılımcılar, ben o günü hiç unutmadım ve şehrimizde özel gereksinime ihtiyaç duyan her annenin önündeki engeli kaldırmayı kendime amaç edindim. Biliyoruz ki evladı özel gereksinime ihtiyaç duyan kadınlarımız için hayat çok daha zor. Bizlerin günlük yaşantısının sıradan bir parçası olan markete gitmek, alışveriş yapmak, doktora gitmek, belki yalnızca yakın bir arkadaş ile bir kahve içebilmek gibi eylemler onlar için çok daha zor olabiliyor. Biz bu sorunun çözülmesinin kadınların özgürleşmesinde büyük bir adım olduğu inancı ile kollarımızı sıvadık, Engelsiz Yaşam Evi ve Kadın Faaliyet Evimizi tamamladık. Hızlı hizmeti ve sıkı çalışmayı bir alışkanlık haline getirerek Engelsiz Yaşam, Yaşam Evimizi tıpkı şehirler arası otobüs terminalimizde olduğu gibi çok kısa bir sürede bitirdik. Bu özel projenin tamamlanmasıyla evlatlarına gözü gibi bakan, dünyanın tüm tehlikelerinden çocuklarını sakınan annelerimize yardımcı olmak ve aynı zamanda evlatlarımızın geleceğinde pay sahibi olmanın bizlerin en büyük amaçlarından biri olduğunu da göstermiş olduk. Bugün Uzunköprümüzde bu amaca ulaşmanın ilk gününe hep birlikte şahitlik ediyoruz. Engelsiz Yaşam Evi projemizi hayata geçirerek annelerimizin evlatlarını gözü kapalı bir şekilde bırakabileceği, çocuklarımızın eğitim faaliyetleriyle ayrıntılı bir biçimde ilgilenecek olan uzmanların istihdam edildiği, toplumumuzun tüm özel gereksinimli bireylerin geleceklerinde etkili bir rol, rol oynayacak olan bir merkezi şehrimize kazandırıyoruz. Uzunköprü Belediyesi olarak evlatlarımızın gereksinim duyacağı her imkanı onlara sağlayacağız. Psikolojik danışma hizmetinden uzmanlar tarafından yürütülecek eğitim faaliyetlerine, sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerden müzik ve resim kurslarına birçok faaliyet ile, ile engelli bireylerimizi ve ailelerimizi buluşturacağız. Çünkü bir toplumun değeri kendi içinde bulunan dezavantajlı kesimlere verdiği değer ile ölçülür.
Biz de Uzunköprümüzün güzel kültürü içerisinde bulunan iyiliği bu tesisimiz ile somutlaştırdık ve dezavantajlı bireylere verdiğimiz değeri de ortaya koymuş olduk. Değerli katılımcılar, altmış aileye üstün hizmet sunduğumuz ve bir yenisini daha şehrimize kazandırmak için gün saydığımız yeni çocuk gündüz bakım evlerimizin yanına bir de engelsiz yaşam evimizi eklerken her zaman dile getirdiğim bir sözümü tekrarlamak istiyorum. Evet, ben kendi çocuklarım için ne istiyorsam Uzunköprü'nün her evladı için de aynı şeyi istiyorum. Ben de bir anneyim. Bu yüzden evlatlarımızın geleceğinde etkili rol oynayacak projeler üretmek en önemli önceliklerimin başında geliyor. Biz onların ve ailelerin yaşamlarını güzelleştirirken onların bizi aydınlık bir geleceğe taşıyacağına dair olan tüm inancımızla Engelsiz Yaşam Evi ve Kadın Faaliyet Evimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Çeşitli kurslar düzenleyeceğimiz Kadın Faaliyet Evimiz ile şehri, şehrimizin kadınlarını sanatla ve diğer faaliyet, faaliyetlerle buluşturuyoruz. Kadının elinin değdiği her şeyin güzelleşmesine ve farklılaşmasına dair inancımızla şehrimizin tüm kadınlarını Kadın Faaliyet Evimize davet ediyoruz. Çocuklarının hemen alt katta en üstün kalitede ve güvenli bir ortamda eğitim aldığını bilen kadınlarımız burada gönül rahatlığıyla vakit geçirebilecek, üretebilecek ve hepsinden önemlisi özgürleşebilecek. Biz de sosyal demokrat halkçı belediyecilik anlayışımızla halkın belediyesi olarak evlatlarımızın ve ülkemizin aydınlık yarınları için azim ile çalışmaya devam ediyoruz. Her projemizi tamamladığımızda bir yeni hizmeti daha halkımıza sunduğumuzda ortaya çıkan memnuniyet ile her seferinde doğru ve faydalı bir iş yaptığımızı yeniden görüyoruz. Şundan çok eminim. Bugün açılış törenini gerçekleştirdiğimiz Engelsiz Yaşam Evi ve Kadın Faaliyet Evimizde evlatlarımızın ve Uzunköprü'nün güçlü kadınlarının, kadınlarının gözlerindeki mutluluğu ve umudu hep birlikte göreceğiz. Ve birbirimize ve birbirimize bakıp çok iyi bir iş yaptık diyeceğiz. Değerli katılımcılar, ben bugün varlığınızla bu alanı onurlandırdığınız için, bu özel günde bizimle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah nice açılışlara, nice temel atma törenlerine hep birlikte sizinle beraber şahit oluruz. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi de açılış duasını yapmak üzere Esentepe